Merhabalar, bakalım gökyüzü 2016'da bize neler söylüyor? Öncelikle Merkür'ün hareketlerine bakacak olursak bizi Ocak ayında bir Merkür retro dönemi bekliyor olacak. Bu retro hareket daha çok Oğlak Burcu'nda kendini gösteriyor. Önce bir Merkür ne? Buna bakalım. Merkür gezegeni bizim aklımızı nasıl kullandığımız, mantığımızı nasıl kullandığımızla ilgilidir. Ve Oğlak Burcu'nda bu birazcık daha sorumluluk ve disiplin ihtiyacı anlamına gelecektir. Bunun retro hareket olması da bu gücün biraz daha içselleştiğini, yaşam projelerimize odaklanmamız gerekiyor. Gerçekten ne yapmak istiyoruz ve bunun adına nasıl bir yolculuk dahilindeyiz? Çok sıkı bir gözleme ihtiyacımız var. Ve Venüs'ün yayda olduğunu görüyoruz Ocak ayı itibariyle. Bu akrepteki daha gizemli ve daha tutkulu yolculuk yerini daha özgürlüğe doğru bırakıyor. İdealler ilişkide önem kazanıyor. Yaşamımızdaki kişilerin bize farklı bir ışık sunması gerekiyor. Ve Mars akrebe giriyor. Bu da yoğun bir güç verecektir. Savaşımız kendimizi göstermek ve süreçlere öncülük edebilmek adına olacak. Böyle bir durum var. Ve Jüpiter'e baktığımızda Başak'ta bir dönem retro yapacak. Özellikle bu retro döneminde bizim ideallerimiz adına bir içselleşme, hazırlık sürecine girişimiz söz konusu. Jüpiter Başak genel olarak zararlı olduğu bir burçtadır. Normalde Jüpiter şans ve bolluk, bereket gezegenidir biliyorsunuz. Başak'ta şansını hak etmek için uğraşman gerekiyor, emek harcaman gerekiyor diyor bize. Bu anlamda önemli ve Satürn'ün döngüsüne bakacak olursak Satürn yayda 2,5 yıllık bir yolculuğa girmiş bulunuyoruz Eylül ayı itibariyle. İhtiyacımız olan şey özgürlüğü yaratmak için, bu özgürlüğü var edebilmek için hangi kısıtlamaların ötesine geçmemiz gerektiğini, hangi inançların değişime uğraması gerektiğini anlayabilmek. Uranüs hala retro harekette, Koç burcunda. Bununla birlikte yıl içinde ileri harekete geçiyor olacak. Bireyselliğimizi nasıl kullandığımız, kendimizi nasıl farkımızı ortaya koyduğumuz önemli. Neptün balıkta mistik bir hava var ve ruh özgür rüzgarlar estirmek istiyor. Bu yüzden evet biraz bulanıklık söz konusu olabilir. Şöyle bir etrafa baktığımızda iç sesimizi duyabilmek, ondan aldığımız güçle hareket edebilmek önemli. Ve son olarak Plüto Oğlak'ta bizden gerçek dönüşümü sağlayacak şeyin bütünsel yolculuğunu farkında olmak olduğunu hatırlamamızı istiyor. Şimdilik bu.
Evet, 2016 yılında Koç burçlarının birinci evlerinde bir Uranüs transiti göze çarpıyor. Bu da bireyleşmenin keşfi adına önemli bir süreçte olduklarını gösterir. Koç'un zaten yükseleni Mars'tır. Mars da özellikle yılın başında Akrep yani 8. evlerinde olacak. O yüzden güçlerini çok kontrollü kullanmaları gerekiyor. 10. evlerinde Plüton transiti söz konusu. Bu da aslında iktidarı keşfetme sürecinde olduklarını gösterir. Bununla birlikte 12. evlerinde Neptün var. Ruhun gizli oyunları da söz konusu. Hem bir şeyleri içselleştirebilmeliler, hem parçaları yerine koyabilmeliler. Bu onlar için çok önemli. Bu süreci sağladıklarında bu yıl çok daha verimli geçecektir. Ben olmayı keşfetmek ve cesaretin anatomisini çözebilmek. Boğalar önemli bir süreçten geçiyorlar. 5. evlerinde Jüpiter var. Bu onlara şans verir. Bununla birlikte çalışmak, emek harcamak, ideallerini ortaya koyabilmek adına sağlam zeminler üzerine bir şeyleri kurgulamak onlar için önemli olacaktır. Ruhsal olarak önemli döngülerden geçiyorlar. Aslında büyük bir keşif sürecindeler. Özellikle ilişkilerle ilgili bunu daha yoğun deneyimliyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Ve idealleriyle ilgili önemli bir döngüden geçecekleri gözüküyor. Merkür Kova transiti onların yeteneklerini kullanabilmeleri adına bir şans olarak karşılarına çıkacaktır. Bununla birlikte Merkür Retro döneminde enerjiyi içsel olarak çok net bir şekilde ortaya koyabilmeleri gerekecektir. Sorumluluk ve disiplin bu yıl önemli. Özgürlüğü yaşamayı arzu ediyorlar. Bu da değişimle mümkündür. Boğa sabit bir burçtur. Değişim çok işine gelen bir şey değildir. Bununla birlikte esnemek ve kendini yeniliklere açmak onun lehine olacaktır. İkizler burçlarının Jüpiter 4. evlerinde aslında bu iç dünyalarında önemli dönüşümler yaşadıklarını gösterir. 7. evlerinde bir Satürn transiti söz konusu. Bu da ilişkilerde onlar için özel bir süreç olduğundan bahsediyor. Venüs'ün de transitini bir dönem 7. evlerinde alacaklar Venüs yaydayken. Bu onlar için çok önemli.
Aslında gerçek aşkı bulmak, ayakları yere sağlam basan bir ilişkinin içinde olmak onlar için çok önemli olacaktır. Çılgın arkadaşlıklar kurabilirler. Uranüs 11. evlerinde bu anlamda renkli zamanlar yaşayabilirler. Böyle bir durum söz konusu. İkizler burçları için bu yıl en önemli şey ilişkilerde tutarlılık, ayakları yere basan bir görüyle yaşamı daha bütünsel olarak ele alabilmek. Bu önemli. Yengeçler 3. evlerinde Jüpiter transiti alıyorlar. Bu onlar için bir fikir zenginliğidir aslında. Çalışmalarının, emeklerinin karşılığını alacaklar. Böyle bir durum söz konusu. Yeni fikirler, yeni idealler gündeme gelebilir. Bu onlar için önemli. Ve iş yaşamlarında bireyselliği keşfetmeleri gerekiyor. Bu da onlar için çok önemli olacaktır. Ve işle ilgili krizler yaşayabilirler Satürn transiti dolayısıyla. Bununla birlikte dostluklardan da destekler alabilirler. İhtiyaç duydukları şey iş yaşamlarında daha profesyonel bir duruş sergilemek ve gerçekten ne yapmak istediklerinin farkına varabilmek. Bunlar önemli olacak. Aslanlar ikinci evlerinde Jüpiter transiti alıyorlar. Bu onlar için olumlu bir şey. Yani emeklerinin karşılığını alabilme şansı doğacaktır. Maddi anlamda bir takım fırsatlar, etkileyicilik güçleri artıyor. Böyle bir durum söz konusu ve ideallerinde ulaşmak adına bir takım fırsatlar açığa çıkabilir. Bunu nasıl kullandıkları çok önemli. Bunu nasıl değerlendirdikleri çok önemli. Biraz duygusal çalkantılar söz konusu olabilir. Çünkü 4. evlerinde Mars olacaktır. Savaşlarını gerçekten ne istediklerini anlamak ve bu anlamda bir öncelik tablosu ortaya koyabilmek adına kullanmaları gerekiyor. Başaklar için aslında çok özel bir süreç. Bir kere arkadaşların birinci evinde Jüpiter bulunuyor. Bu da bir şans olarak kendini gösterir. Tabii Jüpiter'in Başak'ta olduğunu hatırlıyoruz. Emekler önemli. Merkür'ün Kova'da olduğu dönem özellikle iş zekaları çok daha belirgin bir şekilde kendini açığa çıkaracaktır. Bu anlamda fırsatları yakalayabilmeleri gerekiyor.
Ve Satürn transitinden dolayı onların da yakın çevrelerindeki gelişmeleri çok iyi tartmaları gerekiyor. Doğru zamanda doğru adımı atabilmeleri önemli. Venüs dolayısıyla bir takım şanslar doğabilir. Bunu nasıl kullandıkları çok önemli. Böyle bir durum söz konusu. Aslında şunu söyleyebiliriz. Başaklar bu yıl bolluk ve bereketi hak etmek adına çok özel bir döngüden geçiyorlar. Fırsatları nasıl değerlendirdikleri çok önemli ve hangi zamanda hangi manevralarla harekete geçtikleri çok önemli olacaktır. İlişkilerde sağlam ve ayakları yere basar bir ilişki tarzı onlar için çok daha belirleyici bir rol oynayacaktır. Evet, terazi burçlarının ikinci evlerinde Mars transiti söz konusu. Bu da para için biraz savaşacaklarını gösterir. Bununla birlikte Satürn ve Venüs üçüncü evlerinde oldukları için bununla ilgili yakın çevredeki gelişmelerden bir takım fırsatlar da açığa çıkabilir. Ve rüya gibi bir ilişki yaşama şansları söz konusu olabilir. Böyle bir durum var. Bunun için özel bir takım olasılıklar gündeme gelebilir. Bunu nasıl kullandıkları önemli ve 12. evlerinde Jüpiter var. Yaşamın biraz daha derinlerdeki anlamını sorguluyorlar aslında. Bugüne kadar bildiklerinden daha öte bir şeylerin varlığına ihtiyaç duyuyorlar ve bu onlara ruhsal anlamda bir zenginlik katacaktır ve yaratıcı fikirler onlar için gündemde. Bunu nasıl yaşama geçirdikleri belki hem parayla ilgili hem de ilişkilerle ilgili onları sıra dışı, bununla birlikte keyifli deneyimlere çağırabilir. Evet, Zodyak'ın gizemli burcu Akrepler bu yıl neler yapacak? Birinci evlerinde Mars transiti alıyorlar. Mars savaşçı bir ruhtur ve zaten onların yönetici gezegeni. Bu anlamda çok yoğun bir enerji gündeme geliyor. Bunu nasıl kullandıkları onlar için önemli olacaktır. Atılımlarda bulunabilirler, girişimler gerçekleştirebilirler ve buradan iyi sonuçlar da alabilirler. Tabii işin karanlık yönünü kullanıp böyle işi çamura yatmak, savaşı biraz daha böyle kolaya gider bir şekilde yapmaya çalışmak değil. Jüpiter Başak'ta çünkü fazla şansımızı zorlamamamız gerekiyor. Hak etmek, emek vermek ve bunun karşılığını alabileceğimizin farkına varabilmek. 11. evde Jüpiter var ve 11. ev aslında yarının evidir. Ve bizim o güne kadar kullandığımız, yaptığımız, gerçekleştirdiklerimiz o enerjiyi yaratır. O yüzden ihtiyacımız olan şey yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğimizin farkına varmak ve bunu çok bilinçli gerçekleştirmek, son anda ortalığı batırmamak.
İkinci evimizde Satürn transiti söz konusu. Bu biraz böyle bir yoksulluk bilinci, eyvah yapamayacağım, ne yapacağım duygusu yaratabilir. Bunun ötesine geçmek mümkün. İhtiyacımız olan şey odakta kalmak. Bu çok önemli. Ve biraz hani aslında şöyle bir şey istiyor bizden. Öyle heybetli duruşunla insanları ürkütmeye çalışma. Bu sefer şirinliğini, etkileyiciliğini, iyi niyetini kullan. Kapılar kendiliğinden açılacak diyor. Şimdilik bu. Yayların birinci evlerinde Satürn transiti söz konusu. Bu da bir takım kısıtlamalarla iç içe olduklarını gösterir. Bununla birlikte aynı zamanda Venüs de birinci evlerinde bulunuyor olacak. Bu olumlu bir şey. Aslında onları destekleyecek bir güç ve ilişkilerde özellikle kendilerini ifade etme şansı onlar için çok önemli gibi gözüküyor. Arkadaşların 10. evindeki transite bakacak olursak, onun başarıya giden yolda olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü Jüpiter 10. evde. Emeklerinin, çabalarının karşılığını mutlaka alacaklar. Bunu anlamaları önemli. Sadece potansiyelleri çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Yaşamda realist bir bakış açısıyla yaklaşmaları çok önemli. 4. evlerinde Neptün var. Bu da ailevi olaylarla ilgili bir takım pusları beraberinde getirebilir. Köklerini güçlendirmek gerekiyor. Bu onlar için önemli. Sağlam bir duruş, duygusal güçlülük, duyguları yönetebiliyor olmak. Bu onlar için önemli. 12. evde de Mars var. Öyle ölümüne dik kafalı ilerlemek falan filan yok. Üç düşünüp bir hareket etmek gerekiyor. Aman dikkat. Oğlakların birinci evlerinde Plüto bulunuyor. Bu da onların çok derin bir dönüşüm sürecinden geçtiklerini gösterir. Plüton onlara bir manyetizma etkisi veriyor aslında, bir çekicilik veriyor. Bununla birlikte bu gücü nasıl değerlendirdikleri çok önemli. Aşırı güç takıntısına saplanıp kalırlarsa sıkıntılar yaşayabilirler. Aslında şu dönemde yapabilecekleri en güzel şey bir proje ortaya koymak adına bilinçli adımlar atabilmek. 12. evlerinde Satürn ve Venüs söz konusu. Satürn onu bilinmeyen düşmanlarla sarabilir. Bu da onun korkularının yarattığı bir gerilim olarak kendini ortaya koyabilir. İhtiyaç duyduğu şey içsel zenginliği sağlayabilmek ve içteki huzuru uyandırabilmek. Bilgiyi çok daha kontrollü bir şekilde kullanabilmek. Bu onun için önemli olacaktır. Oğlaklar bilge ruhlardır. Bununla birlikte Oğlak aynı zamanda mitolojik tasvirlerde şeytanın bir yüzü olarak da tasvir edilir. Buradaki önemli olan şey aşırıya kaçmaksızın odağı koruyabilmek ve güçlerini çok acımasız olmaksızın İçlerindeki dengeyi koruyarak ortaya koyabilmek. Evet sevgili oğlaklar, bu sizin için önemli olacak. Kova burçlarının birinci evlerinde Merkür bulunuyor olacak ve daha sonra retro dönemde 12. evlerine bir dönüş yapacak. O yüzden derinlerden gelen gücü nasıl kullandıkları çok önemli. Uranüs transiti dolayısıyla keşfedilmemiş bir zeka açığa çıkmak istiyor ve onların bu anlamda onları harekete geçirmeye çalışan gücün farkına varmaları önemli ve sezgi güçleri artıyor. Böyle bir durum var kovalar için. Özgürlüğü keşfetme yolunda ilerliyorlar aslında. En çok ihtiyaç duydukları şey 10. evlerinde Mars var bu arada. Bu da rekabet anlamına geliyor. Böyle bir durum var. Ve sağlam dostluklar onlar için çok iyi olacaktır. İlişkilerinde de daha böyle arkadaşça, dostça bir şeyler yaşamayı tercih edebilirler. Böyle bir durum var. İhtiyaç duydukları şey artık o cevheri açığa çıkarmak ve onu yaşamla bütünleştirebilmek. Bu önemli olacak. Ve sevgili balıklar, birinci evinizde Neptün transiti söz konusu. Bu size duyarlılık kazandırır. Bununla birlikte bu bir bulanık hava da söz konusu olacaktır. Netleşmeler önemli. Bu arada ikinci evimizde Uranüs transiti söz konusu. Sürpriz parasal olanaklar gündeme gelebilir. İlişkilerde zenginlik, 7. evimizde Jüpiter bulunuyor. Bu zenginliği çok iyi anlamak lazım. Hani nitel çokluk mu, nicel çokluk mu? Nicel çokluk sizi yoracak ve dağıtacaktır. Dikkat! Nitel olarak, yani ilişkilerde daha zengin paylaşımlar, ruhsal olarak kapılarınızı açabilmeniz, bunlar sizi daha mutlu yarınlara taşıyacaktır. Bu anlamda da fırsatlar sunulacak gibi gözüküyor. Böyle bir durum var. 9. evde Mars var. Bu şövalye bir ruhu size sağlar. Bunu nasıl kullandığımız çok önemli tabii ki. Hani ölümüne yol alan bir şövalye değil, ideallerini yaşama sunabilmek için güçlü bir yol gösterici ruhu aktive edebilmek. Birazcık Don Kişot havaları esebilir bu yıl bizlerde. Bunu çok iyi değerlendirmek, çok iyi kullanabilmek gerekiyor. Ve ihtiyacımız olan tek şey ruhun derinliklerindeki o sesi duyabilmek ve ona adım adım yürüyebilmek. Şans o zaman bizimle olacaktır.